Yok ki zaten. Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed. Böyle babam nerede lan? Oha! <laughs> Baba! Bak babam ağaca tırmanmış. <laughs> Gözünü gösteriyorum arkadaşlar. Babam böyle ağaca tırmanmış. Babam böyle ağaca tırmandı. İncir almaya çıktı. Şimdi biz Muhammed'le sallanmaya geçiyoruz. Şimdi biz sallanıyoruz. Babamı gösteriyorum size. Babam ağaçta. <laughs> Nenem. Nenem ekmek yapıyor.
Ne? Ben mi?
Evet. Benim de çekti. Muhammed. Ayağım. <laughs> Muhammed sallanıyor. <laughs> Muhammed ben de böyle düşüyorum. <laughs> O zaman öyle bilmeseydin. Muhammed. Muhammed düştü.